Evet arkadaşlar, hepinize bugün sizlerle birlikte Block Craft oynayacağız arkadaşlar. Size evimi tanıtacağım ilk önce arkadaşlar. Yanımda Emir var. Onun kanalına abone olmayı unutmayın. Ersan Akbaş ve Emir Turan Akbaş. Arkadaşlar ilk önce...
Arkadaşlar benim adım Emir Turan Akbaş. Adım Emir Turan, soyadım Akbaş. Ve Ersan Akbaş.
Evet arkadaşlar, buraya gizli oda yaptım. Belki bir şey yaparım. Burada gidemedim. Arkadaşlar ses gelebilir, özür dilerim. Şimdi bakın burası da gizli odam. Her yeri gizli odayla doldurdum arkadaşlar ama bir tane de arkadaşlar bu arada kendisi olabiliyor. Bazen basmıyor.
Arkadaşlar Ahmet burada videoyu durduruyor.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar ben burayı kırmadım. Şurası kırıktı herhalde. Ay.
Burası şurasıydı, şurası.
Arkadaşlar.
Arkadaşlar bu arada ben Fenerbahçeliyim. <laughs> Yeniden hatırlatayım videoyu izlemeyenler için. Ben bu arada Emir.
Ay. Arkadaşlar
Benim kanalıma da abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Buraya da teras yaptım. O düşüyorum. Arkadaşlar bir tane yer atladım ya. Bir tane yer atladım. Bir tane katta şeyi gösterecektim. Burada mıydı? Aynen. Arkadaşlar burası da balkon. İşte. Arkadaşlar ağaçlar. Bende ağaç yani ağaç çok az var. O yüzden ağaç da şey yaparız. Şöyle başka evlerimi de tanıtacağım. Başka ev de var. Buraya bir şey yapmış mıydım? Yok. Arkadaşlar başka evlere bodrum yaptım. Orayı göstermesem ya da göstereceğim. Başka ev de var. Şu, şu ve şu. Arkadaşlar zıplıyorum.
Şunu şuraya.
Arkadaşlar bu. Geri gel, geri gel. Dur şöyle. Bu evmiş. Bu evmiş. Bu ev. Bir de bu ev arkadaşlar.
Evet arkadaşlar giriyorum. Bunu da yeni yaptım. Ama bugün değil arkadaşlar.
Arkadaşlar burada bir şey varmış.
Oy arkadaşlar bir şey oldu.
Burada bunun altında bir şey var arkadaşlar. Bu evin altında bir bakalım. Ne var onda?
Evet arkadaşlar şurayı.
Yeşil bir şey var. Dur oraya bakma.
Arkadaşlar bakın. Bakın ben burayı herhalde kazmadım. Arkadaşlar yeşil bir şey var.
Şuraya bas.
Ben burayı
Kazmamıştın. Yok kazmamıştın. Kazmamıştın. Bir yer var burada. Aç.
Arkadaşlar bu arada durun bekleyin. Kendisi oluyor, ben yapmıyorum.
Dur bir yer var orada. Bir yer kazılmış bir yer var.
Tamam. Ben yaptım.
Kazılmış bir yer var arkadaşlar.
İşte arkadaşlar burası. Buraya kadar yaptım.
Ben yaptım arkadaşlar burayı. Ahmet'e sürpriz olarak ben yaptım burayı. Ahmet'e sürpriz yaptım arkadaşlar. Burayı ben yaptım. O yeşil yeri.
Arkadaşlar çok güzel olmuş. Evet arkadaşlar. Neredeydim ben? Nereden şey yaptım? Unuttum. Arkadaşlar her zaman
Burayı kaz. Burada ne var? Ha, evinin şeyi işte. Evinin şeyi. Galiba. Görmesin. Yanlış görmesin. Ha, evinin şeyi.
arkadaşlar böyle şey oluyor.
Aa, bunun yukarısına ne yaptı?
Şurayı kapattım. Arkadaşlar böyle yaptım. Aynı zincir gibi. Kapatayım şurayı. Arkadaşlar bir tane daha evim var. Burası.
Şunu da göster.
Arkadaşlar bu kendisi yapıyor. Şimdi videoyu aç.
Arkadaşlar Ahmet burada videoyu durduruyormuş.
Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden tekrar devam ediyoruz. İlk önce şurayı göstereyim.
Burayı da birisi arkadaşlar ben yaptım Ahmet'e sürpriz olarak. Ben yeşil şey yapmıştım buraya. Bu yerden buldum arkadaşlar burayı. Ahmet buraya zaten gizli tünel yapmış. Ben de buraya yeşil şey ekledim. Başka yerler belki açtım ona. Sürpriz olarak arkadaşlar.
Arkadaşlar bir şey oldu. Arkadaşlar öyle göstermeyeceğim. Arkadaşlar bu arada bayramınız mübarek olsun. Arkadaşlar kendisi kazıyor. Gerçekten.
Kapıyı kilitledim artık açamayım.
Bayramınız mübarek olsun. Ellerinizden öperim. Evet arkadaşlar, şimdi videoyu bitireceğim.
Niye bitiriyorsun? Durdurmayacak mısın? Çok kısa bir video olur herhalde.
Ah, arkadaşlar burayı ben videodan sonra şey yaparım, kapatırım. Arkadaşlar bugün bayram, evde kalın, sağlıkla kalın, hoşça kalın. Bazen basmıyor arkadaşlar. Arkadaşlar benim tableti tamamen kapatmam lazım. Heh, tamam.